Merhaba çocuklar, bu hafta matematik dersimizde toplamı tahmin etme ve bu tahmini gerçek sonuçla karşılaştırma konusunu işlemiştik. Onluğa yuvarlama ve yüzlüğe yuvarlamayı bir kere daha tekrar edeyim size. Neden tekrar ettiğimi gösterdikten sonra aktaracağım. Mesela 1264 sayısını ben onluğuna yuvarlıyorsam eğer 64 beni ilgilendiren kısım, yani onlar basamağını yuvarlayacağım ve birler basamağına bakarak karar vereceğim. 4 olduğu için 1, 2, 3, 4, yani ilkokul diyebiliriz. İlkokul kendi onluğuna yuvarlanıyor, yani 60'a. 2387'de ise 7 olduğu için birler basamağında, onlar basamağını ortaokul grubunda olduğu için bir üst basamağı yuvarlamam gerekiyor. 90. Aklımızda kalması için 1, 2, 3, 4 ilkokul, 5, 6, 7, 8 ve yani 5 ve daha büyükleri ortaokul olarak düşünebiliriz. Üste yuvarlanır. Yüzde yuvarlarken de bu defa yüzler basamağının yanında onlar basamağı var. Bakıyorum 3. Yani 39'a 50'den küçük olanlar, yani burada da onlar basamağına baktığımızda 50'den küçükse eğer 5'ten küçüktür. 39 var. 39 50'den küçük olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlanacak, yani 1200. Burada 83 50'den büyük olduğu için 783 800'e yuvarlanacak, yani 3800. Niye yuvarlamayı gösterdik? Toplama işlemlerinde ya da herhangi bir işlemde tahmin yaparken biz sayıları onluğa ya da yüzlüğe yuvarlayarak işlemimizi yaparız. Yani toplama işlemini yaparız ve sonucunu tahmin etmiş oluruz. Gerçek sonucu da bulduktan sonra karşılaştırmak için iki bulduğumuz sonucu birbirinden çıkarırız. Bu şekilde de ne kadar hedefimizden daha uzakta ya da yakında olduğumuzu görmüş oluruz. Bazen aynı sayıya bile gelebiliriz. En yakın onluğa yuvarlanmış hallerini yazmamız isteniyor. 63 70, 60'a yuvarlanır. O halde burası 4260'a yuvarlanacak. 76 80'e, o halde 2580. 58 60'a 7160. 95 100'e yuvarlanır. Yüzler basamağına 1 eklemem gerekir. 4100'e yuvarlanır. 43 40'a yuvarlanır. 5040 olarak kalacak. 71'de 70'e 6470 olarak yuvarlanacak. Burada sayıların en yakın oldukları yüzlükleri tespit etmem gerekiyor. 78 50'den büyük olduğuna göre 400'e yuvarlanması gerekir. 5400'ü seçeceğim. 62 de 50'den büyük olduğuna göre bir üst yüzde yuvarlanacak. 3600. 24 50'den küçük olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlanacak. Kendi yüzlüğü 0. O halde tamamı 0 olacak. 8000. 91 50'den büyük olduğu için bir üst yüzde yuvarlanacak. 6 yüzlüğü 700 olacak. 4700. Şimdi biz burada en yakın yüzlüğe yuvarlayarak, önemli olan soruyu dikkatli okumak, en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin etmemiz isteniyor. 3715 sayısının en yakın yüzlüğü 3700'dür. 4274 sayısının en yakın yüzlüğü ise 4300'dür. Toplamları 8000 bu sayıların. Tahmini sonucum 8000. Yani ben işlem sonucunu bulduğumda 8000'e çok yakın olduğunu göreceğim.
Buradaki fark 100'den daha büyük olamaz zaten. 5 ile 4'ü topluyorum. 9, 7 ile 1, 8, 89, 9 buldum. 989 ve 3 ve 4, 7, 7989. Bu iki sayıyı birbirinden çıkararak farklarını hesaplamam gerekecek ki ne kadar gerçek sonuçtan uzakta ya da yakında olduğumu tespit edebileyim. 0'dan 9 çıkmaz. Bunu geçtiğimiz haftada çok üstünde durmuştum. Pardon. Burası komşudan bir onluk aldık ve 10 oldu. 10'dan 9 çıktım. 1. Onluğu aldığımda aradaki sıfırlar 9'a dönüşüyordu. Bunun sebebini geçtiğimiz hafta söylediğim gibi açıklamıştık. Bu iki sıfır da 9'a dönüşüyor. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 9 çıktı 0. Burada da 7 kalmıştı. Çünkü 8'den aldık biz onluğu. 7'den 7 çıktı 0. Farkımız 11 olarak çıktı. Bundan sonrakilerde işlemleri tek tek yapmayacağım. Tahminimi hesaplamak için yüzde yuvarlamaya devam ediyorum. 6500'e yuvarlanacak. 1082 82 yüze yuvarlandığı için 1100'e yuvarlanacak. Toplama işlemi yaptığımda 7600 sonucuna ulaşıyorum. Gerçek sonuca ulaşmak için 3, 0, 3, 603, 7603 olarak buldum. 7603'ten 7600'ü çıkardığımda ise bulacağım sonuç 3'tür. Burada şöyle ifade edeceğim. Tahmini işlem gerçek işlemden 3 eksiktir. Ya da tersini söyleyebilirim. Gerçek işlem tahmini işlemden, tahmini sonuçtan 3 fazladır şeklinde ifade edebilirim. Sonraki bölümde benzer bir çalışmayla devam ediyor. 2500'e yuvarlanacak ve 5600'e yuvarlanacak. Toplamları ise 8100 yapacak. Sayıları topladığımda ise 8070 yapıyor. 8070 sayısı ile 8100 sayısını birbirinden çıkardığımda ise 30'a ulaşacağım. Zaten 8000'leri hesaba katmama gerek yok. 8000'ler birbirinden çıkacak. 100'den 70 çıkardığımda da 30 kaldığını zihinden hesaplayabiliyorum. 4048 en yakın yüzde yuvarlandığında 4000, 3715 yuvarlandığında ise 3700. Toplamları 7700. Gerçek işlemi yaptığımda 7763 sayısına ulaşıyorum. 8 5 daha 13'ün 3 elde var 1, 4, 1 daha 5, 1 de elde 6, 7 0 daha 7, 4 3 daha 7. 7763'ten 7700'ü çıkardığımda ise ulaştığım sonuç 63. Burada da şöyle ifade edebilirim. Gerçek sonuç tahmini sonuçtan 63 fazladır ya da tahmini sonuç gerçek sonuçtan 63 eksiktir. Hangisini önce söylersem ona göre yorumluyorum.
5468 sayısını en yakın yüzlüğüne yuvarladığımda 5500 sayısına ulaşıyorum. 68 50'den büyük bir sayıdır. 5500 sayısını tahmini işlem bölümünün birinci toplananına yazdım. 3741 sayısına baktığımda 41 50'den küçük. O halde kendi yüzlüğünde kalacak. Yani 3700. İki toplananımı da yazdım. Şimdi toplama işlemini yapıyorum. 0 0 daha 0, yani sıfırların toplamları 0. 7 5 daha 12'nin ikisi. O halde 200 olacak son kısmı. Elde var 1. 5 3 daha 8, 1 daha 9, 9200. 8 1 daha 9, 6 4 daha 10'un sıfırı. Elde var 1. 12'nin ikisi, yani 209 oldu burası. Elde var 1, 9. 9209. Bu iki sonucu birbirinden çıkardığımda ise benim karşıma bu işlem sonuçlarının farkı çıkacak. 9209'dan 9200'ü çıkardığımda 9 sonucuna ulaşıyorum. 4156'nın en yakın yüzlüğü 56 50'den büyük olduğu için 4200. 1556'da da ise yine 56 büyük olduğu için yüzlüğü bir üst yüzlüğe yuvarlıyorum 600, yani 1600. Toplamları 5800. Gerçek sonuca ulaşmak için gerçekten toplamam gereken sayıları topluyorum ve 5712 sonucuna ulaşıyorum. 5800'den 5712'yi çıkardığımda karşıma 88 sayısı çıkıyor. Burada da şöyle ifade edebilirim. Tahmini sonuç gerçek sonuçtan 88 fazladır ya da gerçek sonuç tahmini sonuçtan 88 eksiktir. Birisi fazla, diğeri de eksik, aynı miktarda. Evet, tahmini işlemlerin, yani tahmini toplama işlemlerinin ve karşılaştırmaların nasıl yapıldığını söyledik. Burada en çok dikkat etmemiz gereken şey neye yuvarlamamızı istiyor soru. En yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin edelim diyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Bazen test sorusu çıkıyor karşımıza. Diyor ki hangisi tahmin aşağıdaki sayıları, bu işlemin tahmini sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hepsi onluklu sayılarsa buradan bakıyoruz ve diyoruz ki onluğa yuvarlayarak yapmam gerekiyor. Eğer yüzde yuvarlanmış sonuçlar varsa da diyoruz ki yüzdeye yuvarlanmadı. Bir öğrencimiz hafta içinde şöyle bir soru sordu. Öğretmenim dedi, bu ikisini toplasam 9209 yapar. Yuvarlasam en yakın yüzlüğüne 9200 yapar. Sonuçlar aynı oluyor dedi. Çok haklı bu işlem için ama ben gerçek sonucu bulduktan sonra niye tahmin edeyim ki? Hani bu tahmini işlem gereksiz olur. Bu birinci açıklaması, böyle yapmamamız için. İkincisi de her zaman böyle çıkmayacaktır. Sayı 209 bu defa yüzde yuvarladığımda gerçekten tahmini işlem sonucuyla aynı çıktı. Ama bu sayıların ikisi de aşağı yuvarlanıyor olsaydı biz doğru cevaba ulaşamayacaktık. Yine 9209 olacaktı burası ama tahmini sonuç 9100 olacaktı. Tahmin etme işlemi için önce yuvarlamalar yapılır, sonra işlem yapılır. Bunu unutmuyoruz. Bazı sorularda şunu ifade edebilir bize. 5468 artı 3741 işleminin sonucu en yakın yüzlüğe yuvarlandığında hangisine ulaşırız diye. Evet, o zaman toplarsın sonra yuvarlarsın. Soruyu dikkatli okumamız gerekiyor bu durumda. Umarım video size bir katkı sağlayacaktır. Bu videoyu izleyeceksinizdir. İzlerken lütfen benim yaptığım işlemleri dikkatle takip edin. Hatta kitabınız eğer önünüzde açıksa silip tekrar yapmanızda da hiçbir sakınca yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.